Herkese selam dostlarım. Yeni bir kripto para piyasasının nabzını tutan videoyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, nazar değmesin. Kripto para piyasası bam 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 gidiyor. Güzel. Dostlar şimdi hafta başında ne demiştim sizlere? Bu hafta çok önemli demiştim. Kripto para piyasaları için çok önemli. Bakın beni ilk defa izleyen kardeşlerimden bir şey rica ediyorum. YouTube kanalıma girin. E, Lunc Coin, Gala Coin, bu videolara bakın. Videoların başlarında bir şey söylemiştim. Dedim ki bu hafta çok önemli. Bütün videolarımda anlattım. Dedim bu hafta çok önemli. Bu hafta Merkez Bankası Başkanı, yani F E D Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları var. Ondan sonra e, Amerika'nın tüketici fiyat endeksi verileri gelecek ve akabinde de, yani hemen sonrasında da İngiltere'nin milli hasıla yurt dışı geliri açıklanacak ve bunların hepsi olumlu gelirse kripto para piyasası yeni rekorlara, yani e, ay içerisindeki yeni rekorlarını kırabilir demiştim. Ve e, ben bu finansal takvimi açıkladığımda bakın şuraya e, özellikle altını çizeceğim. Bu finansal takvimi açıklayan hiçbir YouTube kanalı yok arkadaşlar. Kripto para piyasasından bahsediyorum. Yani altın, dolar, bunları takip eden kardeşlerim e, bilir. O diğer taraftaki arkadaşlar onları anlatıyor ama kripto paralarla alakalı video atan hiç kimse arkadaşlar, hiç kimse finansal takvimi açıklamıyor. Bakın kripto para piyasasını en çok ilgilendiren durum finansal takvim. Eski dönemde değiliz. Analizlerle kripto para piyasası ilerlemiyor arkadaşlar. Artık verilerle ilgileniyor. Veriler ne geliyorsa ona göre artık e, kripto para piyasası yol alıyor. Haliyle de arkadaşlar şöyle bir durum var. Yapılan açıklamalar tamamen kripto para piyasasının ne yöne evrileceğini bizlere açıklıyor. Ne oldu? Jerome Powell güvercin açıklaması yaptı. Yani yumuşak açıklamalardan e, bahsetti ve kripto para piyasasında ileriye yönlü bir hareket oldu. Ondan sonra dün tüketici fiyat endeksi açıklandı arkadaşlar. Tüketici fiyat endeksi açıklandıktan sonra her şey beklenti dahilinde geldi ve Amerika'nın e, yıllık bazda enflasyonda gerilediği anlaşıldı. Bunun akabinde de e, kripto para piyasasında bir ilerleme oldu. Nitekim de şu ana kadar kripto para piyasası on dokuz bin doları vurana kadar. Evet, Bitcoin şu anda on dokuz bin doları vurmuş vaziyette. Çok önemli verilerden biri. Bakın çok çok önemli. Benim her zaman dikkat ettiğim, her zaman takip ettiğim bir şey var. Kripto para piyasasının değeri arkadaşlar. Market cap, yani market piyasa değeri. Şu anda dokuz yüz on milyar dolara gelmiş vaziyette. Benim özellikle savunduğum bir tez daha var arkadaşlar. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil ama bunu da aktarmak istiyorum. Bakın benim her zaman savunduğum bir durum var. Eğer ki kripto para piyasası bir trilyon doların üzerine çıkarsa, yani buraya yaklaşık bir yüz milyar dolar daha girdikten sonra bir trilyon doların üzerinde kalırsa arkadaşlar güzel bir boğa koşusu görebiliriz. Yani artık coinlerin hızla yükseldiği, artık piyasaya çatır çatır paranın girdiği bir dönemi yaşayabiliriz arkadaşlar. Çünkü kripto para piyasası bir trilyon doların üzerinde kaldığı sürece ileriye yönlü her zaman gidecektir. Bunu unutmayın. Şimdi Bitcoin ve kripto para verilerine geldiğimizde bakın Bitcoin'in ve kripto para verilerinin hepsi altcoin'leri çok önemli derecede etkiliyor arkadaşlar ve ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Bitcoin bir düştüğünde onlar on düşüyor. Bitcoin bir çıktığında onlar yarım çıkıyor. Yani öyle bir durum var maalesef ki. Bitcoin'in majör, yani şu anda piyasanın bir numaralı coin'i olduğu için, büyük balık olduğu için şu anda onu incelemek de altcoin'ler için çok çok önemli. Şimdi dostlarım, bunu geçmeden önce şunu anlatayım. Dostlar, bu kampanyaya inanılmaz bir talep oluştu. Benim aracılığımla yapılmış bu muhteşem kampanyadan faydalandığınız için o kadar mutluyum ki. Yani bu e, yoğun talepleriniz beni de çok mutlu etti. Sonuçta bu sizin için kazanılmış bir haktı ve faydalanmanızı istedim. E, benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Sizlerin de cebinden beş kuruş çıkmadan sonuçta bu e, kampanyadan bu parayı alabiliyorsunuz. E, bu geri ödeme kuponunu alabiliyorsunuz. Haliyle çok yoğun bir talep oluşulduğu ve e, alındığı için daha fazla kardeşimin e, yararlanması için anlatıyorum. Arkadaşlar şu an söylediklerim bir reklam veya aldatıcı bir haber değil. Biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızda olan biri olarak bu muhteşem kampanya bitmeden faydalanın istiyorum. Çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Arkadaşlar Binance referansında kayıt olup on dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz yüz dolar geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansında kaydınızı oluşturdunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra on dolar kriptoya nakit yatırırsanız arkadaşlar toplamda yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay. Özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu kaçırmayın dostlarım. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın sevgili dostlarım. Eğer ki daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına yine referansımla kayıt olarak on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık bu geri ödeme kuponunu alabiliyorsunuz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir ve on dolara yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın geri ödeme kuponunu alabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya e, inanılmaz yoğun bir talep var diye. Şu son haftada tam altı yüz kişi bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. Ben de çok mutlu oldum. Yani daha çok kişi faydalansın diye de anlatıyorum dediğim gibi. E, toplamda da tam altı binden fazla kardeşim bu yüz dolarlık geri ödeme kuponunu aldı. E, yararlandığınız için çok mutlu oldum. Yani benim bundan bir çıkarım yok. Yine söylüyorum, bu sizin için kazanılmış bir hak ve faydalanın istediğim için anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi dostlar, önemli veriler şu. Kripto para piyasası son ayın hacminin en yükseğinde. Bakın yirmi dört saatlik volüm, yani yirmi dört saatlik kripto para piyasası hacmi elli yedi milyar doları geçmiş vaziyette. Yani son ayların en yüksek hacminde arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Takip edenleriniz var mıdır bilmiyorum ama bu veriler benim için çok çok önemli. Bitcoin şimdi artmaya devam edecek mi? Eğer kripto para piyasasından para çıkmaya devam ederse düşüş yaşanır. Ama kripto para piyasasına para girmeye devam ederse arkadaşlar Bitcoin yukarı yönlü hareketine devam edecektir. Son iki ayda en yüksek seviyesine geldi. Biliyorsunuz ki e, geçen ayki, yani Aralık ayının başındaki F E D faiz artışının öncesinde Bitcoin on sekiz bin yüz dolarları görmüştü. Ondan sonra evet elli baz puan beklenti açıklaması yapıldı, e, bit-, e, şeyde F E D faiz kararında ama, e, Jerome Powell yani F E D Merkez Bankası Başkanı, e, şöyle açıklamalar yaptı. Faiz artışlarında iki bin yirmi üçte devam edeceğiz dediği için yeniden Bitcoin on altı bin dolarlı seviyelere maalesef ki gelmiş duruma, e, gelmiş, gelmişti yani öyle söyleyeyim. Ama şimdi, e, son gelen veriler arkadaşlar, son gelen veriler tüketici fiyat endeksi beklentilerde geldiği için enflasyon da Amerika'da yavaş yavaş duruyor anlamına geliyor. E zaten biliyorsunuz Amerika şu anda dünyanın bir numaralı ekonomisi ve dünyayı yönetiyorlar. Haliyle onların yapacağı bütün açıklamalar hem kripto para piyasasını hem ülkelerin, e, global ekonomilerini önemli derecede etkiliyor. O yüzden arkadaşlar şu anda bu açıklamalar çok önemliydi ve kripto para piyasası içinde gördüğünüz gibi artık yükseliş başladı. İnşallah herhangi bir sıkıntı olmazsa, herhangi bir olumsuz durum olmazsa arkadaşlar yukarı yönlü hareketine bam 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 devam edecektir. Şimdi bakın Bitcoin kripto para piyasasının kırk nokta ikisini domine ediyor arkadaşlar. Bu önemli. Bitcoin'in geri çekilmemesi kripto para piyasaları için önemli. Bitcoin'in hacmi otuz iki milyar dolara gelmiş. Piyasanın yüzde elli beşini temsil ediyor. Haliyle şu andaki altcoin'lere güven veriyor. Altcoin'ler ne olacak? Arkadaşlar altcoin'ler dediğim gibi Bitcoin bu durumda seyrederse altcoin'lerde de hızlı bir rally yaşanacaktır. Eğer yine söylüyorum kripto para piyasası bir trilyon üzerine çıkarsa, e, artık bir boğa koşusu, bir trilyon üzerinde kaldığı sürece de hızlı bir artık boğa sezonuna girmişiz diye diyebiliriz. Öyle söyleyeyim size. E, videoda söylediklerim hiçbir şey yatırım tavsiyesi ve yönlendirme veya sinyal değil arkadaşlar. Sadece, e, yorumlarımı katarak doğru bilgileri doğru şekilde önünüze getirmeye çalışıyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle sessiz seyircilerime sesleniyorum. Hala kanalıma abone olmayan varsa benden ücretsiz desteğinizi esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlar. Hoşçakalın.